Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere Türkiye'nin yetenekli oyuncuları olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntülerle geldim. Yepyeni videomu sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Daha güzel videoların devamı için takipte kalın. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un yepyeni fotokarelerini sizlerle bölüşmek istiyorum. Türkiye'nin yetenekli oyuncuları olan, hayatta sevgiliye devam eden Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz harika görüntülerini hayranlarıyla bölüşüyor. Ve Alp Navruz Ayça Ayşin Turan'a çiçek mi yolladı soruları kafalarda dolanıyor arkadaşlar. Evet, bu durumda Ayça Ayşin Turan'la Alp Navruz ilişkilerini açıkladı ve daha güzel bir fotoğraflarda bizlerle olacaklarını söyledi. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler.